Selamünaleyküm. Kardeşim ben kahve içtimasına başlar. Eyvallah. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan fayansçılar?
Oo Şeref abi hoş geldin, buyur.
Buyur ha gel, o kadar güveniyor musunuz kendinize ha? Alırım ifadenizi palamutlar.
Serbülent.
Ha?
Ne yapıyorsun abim sen?
Hiç oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Serbülent yapma. Ayıp abim ya, ayıp. Vallahi ayıp.
Ya arkadaş iki bardak veresiye çay içtik. Şu ettiğin lafa bak ya. Tamam vereceğiz arkadaş ya, vereceğiz ya.
Serbülent, çay değil Allah aşkına. Yeme abim şu şekerleri. Üç tür dolduruyorum. Çayını ben vereyim vallahi. Ama yeme abim şu şekerleri ya.
Ya bu ne pintilik arkadaş ya. Bu ne pintilik ya. Kan şekerimiz düşüyor diyoruz, anlamıyor musun ya?
Ne olan şeker mi yiyorsun?
Ya arkadaş şeker yiyoruz burada. Niye kokain yiyormuş muamelesi yapıyorsunuz ya?
Bugün sinirliyiz biraz ha? Aç mısın lan sen?
Yok değilim.
Sana ciğer ısmarlayayım mı?
Yok yemeyeceğim.
Böyle ama Arnavut ciğeri. Yanında böyle soğan, ne bileyim işte sumak mumak falan filan. Pidenin içine sıcacık yatırırız böyle, tak ağzımıza kaklarız. Ne dersin?
Yok yemeyeceğim.
Oğlum bana bir kıyak yap. Ömrü billah üç öğün yemeğin benden ye yiyebildiğin kadar.
Neymiş o kıyak?
Hem bu kıyağı yaparsan aramızdaki husumet de biter. Can ciğer kuzu sarması oluruz, kanka oluruz.
Ee?
Şu İbrahim amcaların komşusu bir kız var. Adı neydi böyle? Zehra mı, Zübeyde mi neydi? Bildin mi kızı?
Ee, ne olmuş ona?
Ona benden bir haber çıtlatacaksın. Çok basit. Gideceksin diyeceksin ki Şeref abim sana hasta olmuş. Seni çok seviyormuş Zehra diyeceksin. Bunu benim için yapar mısın?
Zeliha.
Zeliha, ha Zeliha. Diyeceksin ki seni öküz gibi seviyormuş, istiyormuş diyeceksin. Seni hunharca sevmek istiyormuş diyeceksin. Bu kıyağı yapar mısın kardeşine? Ha? Oluyor lan.
Bir dakika.
Gerizekalı. Ver şu gazeteyi biraz be.
Seni gebertirim! Seni gebertirim! Gebertirim seni! Seni gebertirim! Ağzını kadar! Tövbe edeceğim lan! Tövbe edeceğim! Tövbe edeceğim lan!
Abi
Tövbe edeceğim lan!
Durun ya.
Ya, Durun ya.
Durun.
Durun ya.